Lunatec marka cihazımızın kullanımını anlatıyorum. Peteklerin derecesini buradaki düğmeden ayarlıyoruz. Artı yönüne doğru çevirirsek yükselir, eksi yönüne doğru çevirirsek düşer. Buradan da sıcak suyun derecesini ayarlıyoruz. Artı yükseltme, eksi düşürme için kullanıyoruz. Ekranda görmüş olduğumuz bir nokta üç su basıncımız demektir. Bu sıfır nokta dokuza düştüğü zaman şu alttaki mavi vanayı sola doğru çevirerek cihaza su basıyoruz. bir nokta iki, bir nokta üç, bir nokta beş bu araya geldiği zaman sağa doğru çevirip kapatıyoruz. Kapattığımızdan emin olalım. Kapatamazsak ekranda üç nokta sıfır yazarsa cihaz altından aşağı su akıtır, bilginiz olsun. Yaz geldiği zaman petek düğmesini eksi yöne doğru çeviriyoruz. Sonuna kadar ekranda off yazısını gördük. Okeyledik. Peteklerimiz kapandı. Şu an sadece sıcak suyumuz aktif halde. Peteklerimiz kapalı durumda. Kış geldi. Petekleri tekrar kullanacağız. Buradan istediğimiz dereceye ayarlıyoruz. Okeyliyoruz. Ve cihazımız kış konumuna geçiyor. Hem petek hem sıcak su için çalışıyor. Reset cihaz arızaya geçtiği zaman reset düğmesine basıp bırakıyoruz. Cihaz kendini resetler ve tekrar çalışmaya başlar.